Başlıyorum 1V, 2V, 3V, 4V, 5V.
Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesindeki İlk Yardım Eğitim Merkezi, 2018'den bu yana okullarda ilk yardımcı sertifikalı personel ihtiyacını periyor. Bugüne kadar 6800 öğretmen ve MEB personeline uygulamalı ilk yardım eğitimi veren merkez, katılımcılara hem teorik hem pratik bilgi kazandırıyor.
Bacağımdan destek alarak iki kürek kemiği ortasına süpürür tarzda vuruyorum. 1, 2, 3.
Eğitimlerde temel yaşam desteği, havayolu tıkanıklıkları, bilinç bozukluğu, yaralanma, boğulma ve acil taşıma teknikleri gibi konular işleniyor.
Karnına hafif öne doğru bastırarak, öne doğru eğerek iki kürek kemiği ortasında elimizin tabanıyla süpürür tarzda 10 kere.
16 saatlik uygulamalı eğitim sonunda başarılı olanlara 3 yıl geçerli sertifika verilirken, süre dolduğunda 8 saatlik güncelleme eğitimi ile geçerlilik uzatılıyor.
Bugün burada Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü olaraktan İlk Yardım Eğitim Merkezimize ziyaret ettik. Öğretmenlerimizle buluştuk. Bu eğitim alan öğretmenlerimizle bir araya geldik. Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü olaraktan bizim politikamız tüm öğretmenlerimizin mümkün olduğunca bu ilk yardım eğitimini alması. Çünkü bu eğitim gerçekten hem öğretmenlerimiz öğrencilerle birlikte okullarda bulunuyor. Aynı zamanda öğretmenlerimiz halk arasında karşılaştıklarında özellikle hayati tehlike kapsamında ilk yardım eğitimlerini alan öğretmenlerimiz ciddi manada birçok olayla karşılaştıklarında önleyici tedbir olaraktan bunu çok rahatlıkla yapabiliyorlar. Biz Milli Eğitim olaraktan öğretmenlerimizin tamamını bu eğitimlerden inşallah geçireceğiz. 2018 yılında kurulan bu eğitim merkezi şu ana kadar 6800 öğretmenimize bu eğitimi verdik. İnşallah daha kısa süre içerisinde öğretmenlerimizi bu eğitime hem bekliyoruz hem de katılan öğretmen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada eğitim veren eğitmenlerimize ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Kurumumuz 2018 yılında İSG mevzuatından kaynaklanan okulların ilk yardım eğitimi alan öğretmen ihtiyacını karşılamak üzere kuruldu. O günden bu yana 6800 öğretmenimiz bu eğitimden 16 saatlik temel ilk yardım eğitiminden geçirilerek sertifikalandırıldı. Ve öğretmenlerimiz, yani ilk yardım tabii hayatın her alanında çok önemli bir konu ama öğretmenler için ekstra önemli. Çünkü okullar, yani öğrencilerimiz malum yaş gereği yaramaz haşarı dönemleri okulda öğrencilikte geçiyor. Dolayısıyla okullar kazaların çok olduğu alanlar. İşte böyle durumlarda, böyle kazalarda eğitim alan öğretmenlerimiz doğru bir şekilde yaklaşım göstererek o kazalarda etkilenen öğrencilerimize çok güzel, çok doğru müdahaleler yapıyorlar. Çok güzel örnekler yaşandı bugüne kadar.
Öğretmenlerimizin yaptığı çok önemli, çok değerli, hatta hayati müdahalelere şahit olduk, memnuniyetle şahit olduk. Bununla beraber süreçte özellikle İl Milli Eğitim Müdürümüz Erhan Baydur hocamız bu konuya, ilk yardım eğitimlerine çok büyük önem veriyor. Bizi her konuda destekliyor. Sürekli olarak bizi gözüyle ve adeta gönlüyle takip ediyor. Kendisine bu yaklaşımından dolayı bize verdiği her türlü destek için teşekkür ediyorum.
Merkez, öğretmenlerin yanı sıra 36.250 öğrenci ve 400 veliye de ilk yardım farkındalık eğitimi verdi.
Eğitim çok verimli ve güzel bir eğitimdi. Biz 2 gün boyunca burada temel yaşam, öncelikli olarak ilk yardım bilgisi, öğrencilerimize, özellikle yakın çevremize ve halk arasında ihtiyaç duyulduğu anda fayda sağlamak adına gerçekten verilmiş güzel eğitimlerden biriydi. Genelde eğitimler sıkıcı geçiyor ama bu eğitim benim bu zamana kadarki aldığım eğitimler arasında gerçekten verimliliğine inandığım ve sıkılmadan aktif bir şekilde geçen eğitimlerimden biriydi. Allah gerek etmesin ama gerek olduğu durumlarda da yardımcı olabileceğimi düşünüyorum artık.
Ben de ilk defa trafik ve ilk yardım eğitimini aldım. Gayet güzel, memnun bir şekilde ayrılıyoruz bu eğitimden. Faydalandık çok fazla ve bu eğitim sayesinde de kendime olan güvenim arttı. Gerçekten insan olarak faydalı olabileceğimi düşünüyorum artık ben de. Bu eğitimin sadece çalışan memur şuna buna değil de tüm halkımıza verilmesi lazım. Aslında mahallede, değil mi, ailelerde bilinmesi gereken bir şey. Çünkü yani her an her şey karşımıza çıkabilir ve biz de burada bir bilinçlendik, öğrendik temel yaşama nasıl döndürebileceğimizi. Sağ olsun buradaki arkadaşlarımız her türlü güzel bir şekilde anlattılar.
İlk yardım eğitimini burada almış bulunuyorum. İlk defa katıldım. Çok verimli olduğunu düşünüyorum. Halk içinde bulunuyoruz, okulda bulunuyoruz. Hem halkta hem okulda öğrencilerimize karşı gerekli ilk yardımı yapabileceğimi düşünüyorum.
İlk yardımcı olarak yetişmek üzere hocalarımız çeşitli bilgiler anlattılar bize. Daha önce de hiç katılmamıştım. Çok güzel, verimli bir eğitim oldu. İnsan hayatında her zaman bu becerilerin olması gerektiğini fark ettim. İlk yardım becerileri mutlaka kazanmamız gereken becerilermiş, onun farkına vardım.
Tüm öğretmenlerin bu eğitimi alması hedefleniyor.
İki parmağımızla sürüklüyoruz.